Hakk'ın yüce kelamı, Resulün en büyük mucizesi, müminin batmayan güneşi, gönüllerin huzur ve şifa kaynağı Kur'an-ı Kerim öğrenme dersimizin onuncusuna başlıyoruz. Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Bu dersimizde şedde, harflerin şeddeli olarak okunuşunu ele alacağız. Şedde, öncesinde bulunan harfi kendisine bağlar ve harfi ikinci defa okutur. Şu işarete benzemekte. Okuyalım. E, B. Önce cezim işareti veriyor. Yani harften iki tane olduğunu düşünelim. Önce cezim. Sonra bir B harfi daha yazalım. E, B şeklinde. Şu iki harf yerine şu üstün hareket duruyor. Bir harf ve cezim işareti gidip şedde gelince bu şekilde bir okuma şekli ortaya çıkıyor. E, B, İ, B, Ü, B. Ü söylerken dudaklar önde, sonradan çekiyoruz dudaklarımızı. Et, T, İ, T, Ü, T, S, İ, S, Ü, S, E, C, İ, C, Ü, C, E, H, İ, H, Ü, H, E, H, İ, H, Ü, H, Edde, İdde, Üdde, Ezze, İzze, Üzze, Erra, İrra, Ürra, Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe, Essa, İssa, Üssa, Allah, İllah, Üllah, Etta, İtta, Ütta, Evva, İzza, Üzza, E'a, İ'a, Ü'a, Egga, İgga, Ügga, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme. Şeddeli mim ve şeddeli nun harflerini bir saniye miktarında tutacağız. O şekilde okuyacağız. Enne, inne, ünne, evve, ivve, üvve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Yaklaşık bir buçuk dakikamız var. Karışık olarak bir de yapalım. Şu sıraya okuyalım. Ötre harekeli. Üsse, üzze, üssa, ügga, ümme. Mim ve nun harflerinde gunne sıfatı olduğu için bir saniye tutuyoruz. Bir de şuradan ortaları esreleri okuyalım. İtte, idde, işşe, i''a, ille. Bir de buradan üstün harekeli olanını okuyalım. Ehha, ezze, etta, ekka, ehhe, ihhe, ühhe. Son olarak kalın olanları okuyalım bir de. Ehha, ihha, ühha, essa, issa, üssa, Allah, illah, ullah, etta, itta, ütta, evva, izza, üzza, egga, igga, ügga, ekka, ikka, ükka. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.